Sözcü Binali bakanlıkta kalırsa yaşadık. İşte o konuşma kayıtlarından bir cümle koymuş.
Evet.
Çünkü e, bir havuz oluşturuluyor, iş adamları para veriyor.
Evet.
Verdikleri paranın karşılığında ihaleyle almanın hesaplarını yapıyorlar çok doğal olarak.
Ama bu, yani başka niye versin? Yani tamam biz de mesela haber, haberi sunarken bu iş adamlarını suçluyoruz.
Evet.
Elbette yani ahlaki bakımdan yani bir iş adam iş adamlığı yani açısından bir ahlaki bir, bir şey var, problem var.
Ahlaki bir şey değil, etik değil. Evet. Problem var.
Ama bir insan dipsiz bir kuyuya bu kadar parayı niye koyarsın?
yüz milyon dolardan bahsediyoruz yalnız.
Ha yani evet.
Yani burada üç milyon, iki milyon, bir milyon gibi bir yardımdan da bahsediyoruz.
Yani insanların gözünde tecessüm etsin diye söyleyeyim, ufak bir tırpörtörün artı arka bagajını, yani tırpörtör demeyeyim hatta kamyonetin kasasını, evet, evet arka kasasını, bir kamyonetin kasasını dolduracak kadar paradan söz ediyoruz.
Şöyle, şöyle koysak nasıl olur? Yani epeyce bir, epeyce bir para olur.
Ve dolar olarak tabii. Niye versin adam bunu? Bu parayı geri almak için vermesi lazım. Şu anda da verilmiş değil. Bana göre şu anda bir ortada sıkıntılı bir durum var esasında.
Verilmedi mi o paralar?
Verilmedi. Hayır. Bu para.
Şimdi orayı bir açıklığa kavuşturalım.
Hayır, hayır.
Çünkü bu mesele hep böyle çok farazi konuşuluyor.
Hayır. Bu bir verme ta- hayır. Bu ya bir havuz oluşturmanın koşulu şöyledir. Yaz şuraya dediğim vakit. Yani şimdi bu hizmet hareketi için de söylenir ya, himmet toplantıları diye.
Evet.
Himmet toplantılarında da şey kağıda yazılıyor. Bu, bu işte Ahmet'ten şu kadar, Mehmet'ten şu kadar, Avni'den bu kadar filan diye efendim yazılıyor. Bu, bu bunun gibi. Yani yazılıyor da sonradan bunlar çek olarak gelecek filan.
Diye.
Sonradan herkese abi yazdım dedin ya hani gönder.
Yani Ahmet otuz verecek, Mehmet elli verecek, öbürü yüz verecek.
Evet yani önce bir tabii önce bir kere tabii öyle ya önce bir kere rakamı, yani hedeflenen rakamı tutturabiliyor muyuz?
Büyüklüklere göre aslında bir, bir salma yapılıyor değil mi? Burada bir salma diyebiliriz buna. altı yüz milyon dolardan bahsediyoruz.
altı yüz elli bildiğim kadarıyla.
altı yüz elli milyon dolardan.
Evet. Yani tutturabiliyor muyuz?
Sabah ve A T V'yi altı yüz elli milyon dolara satılacak.
Satılacak. Yani öyle alınacak.
Çalıktan alınacak.
Yani e, bu bu önce tutturabiliyor muyuz bu hedefi? Sen adama yüz dersin, adam der ki yüz veremem yetmiş beş veririm der. Sen bu sefer yirmi beşi de verecek birisini de bulmak zorunda olursun filan filan. Yani önce bir kere o kotayı doldurabilecek kadar görüşmeyi yapıp onu önce bir kağıda dökmek gerekiyor. Ondan sonra da bunu tahsilatı. Ama e, Çalık'ın durumunda bir aciliyet olduğu için, çünkü işte kredi borçları var, şunlar var, bunlar var, bankalara bağlı yani o Sabah A T V'nin borçları filan filan. E, onların bir an evvel devredilmesi gerektiği için orada bir aciliyet ortaya çıktı filan filan.
Gerekiyor.
Bu bilinen o. Ama bu rakamlar ödenmedi.
Henüz. Şimdi bu insan e, devir işte bir an evvel devredeceğim deyince Çalık, ben artık bitti.
Ama devir yapıldı. Şirket devrildi.
Yani deniz bitti deyince artık yapılacak bir şey yok.
Ya bunu kime söylüyor? Başbakan'a söylüyor.
E tabii canım ben yani bu işin muhatabı başbakan orada. Yani o bakımdan ben daha şu anda bu iş adamlarının bu bantlar ortaya çıkmasaydı, bu konuşmalar falan yayınlanmasaydı ve bir takım soruşturmalar, çünkü bunlar aynı zamanda sadece banttan ibaret değil.
Ya bunlarla ilgili neredeyse iddianameler hazır ama neredeyse gözaltına alınacaklardı.
Fezlekelere dönüşüyor. E yani e yani ama ne olur ne biter onlar hiç belli olmaz. Bir iş adamı açısından yani.
Evet.
Baktığın anda bir de yüz milyon dolar yani üç beş bin lira değil yani bunlar. Ha, bu insanlar bir frene basarlar genelde. Refleks olarak bu kadar şey olan e, iş adamları aynı zamanda fevkalade de ürkektir yani.
Ve doğal olarak.
Bazı, doğal olarak yani bunun garantilerini görmeyi ister yani insanlar. Ortalık süt limanken yani gayet e, şeydir. E, ne olacak? Tamam canım şimdi önümüzde işte bize de şöyle bir rafineri işi verecek başbakan dersin. Geçer, devam, yola devam edersin.
Devam edersin. Hele böyle bir iktidar varsa, bu kadar güçlüyse, tek karar verici varsa bu süreci çok daha rahat yürütme imkanı var.
Ama böyle bir tabii tabii tabii. Ama şimdi tartışmalar bu boyuttayken işte soruşturmalar var, işte bilmem ne.
Ne olacak peki A T V'de sabahın durumu?
İşte burada bir, orada bir belirsizlik hali var.
Yani ismi geçen iş adamları o yüz milyon doları şu anda verebilirler mi? Bana göre çok zor.
Çok ya nereden geliyor ya bu?
Veya elli milyon doları verebilir mi? Ya da o krediler şimdi çıkar-, çıkartılabilir mi?
Yani
Ziraat Bankası'ndan şuradan buradan
ya belki bir kısmı yani keşke şu şeylerimize el konsa hesaplara diyen bile olabilir.
diye bakıyor olabilir mi?